Silikon Vadisi'ne gelince tabii çok hata yapıyor insan, bilmiyorsun doğal olarak e, neyin tutacağını, neyin tutmayacağını. Biz Türkler biliyorsun sinema işini çok seviyoruz biz. Biz film işini seviyoruz. Sinemera var mesela Türkiye'de, değil mi? Ee, Sinemia, Rıfat ya.
Sinemia mı? O kapandı.
Kapandı ama işte seviyoruz biz yani sinema işi. Mubi var, film işi ünlü. E, ben de çok seviyorum Hollywood film tanıtımları vesaire. E, dedim ki e, film yani beş altı fikrim vardı. Bir tanesi aslında kredi kartları ile ilgiliydi. Square gibi bir şey düşünüyordum aslında. Telefona parça takacaksın, kredi kartı, geç onu <laughs> yapsaydım ama. E, MovieLaLa diye bir film startup'ı fikrimiz oldu. Onun fikri de şuradan geliyordu. Film stüdyoları çok para harcıyor reklama. Yani hatta bir film mesela iki yüz üç yüz milyon dolarlık bir filmin yüz elli milyon doları şeye gidiyor, reklama gidiyor. Ve stüdyolar çok ilginç bir şey. Sen film izliyorsan düzenli bir şekilde o stüdyonun ürününü saatlerce kullanmış oluyorsun aslında, izlemiş oluyorsun ama ne sen stüdyoyu tanıyorsun ne stüdyo seni tanıyor. Yani burada korkunç bir C R M kopukluğu var. Biz bunun üzerine gidiyorduk. Çok iyi yatırımcılar aldık MovieLala'da. Yani manyak bir yatırımcı yani Mark Benioff vardı, milyarder. Disney'in C F O'su vardı. Jim Moloshak vardı, H B O'nun e, dijitalinin kurucusu. E, Jonathan Miller var, American Online'ın eski C E O'su. Biz orada sonra şey var, en, en bomba adam Jimmy, Jim Wyatt. Bu bütün Hollywood'daki ünlülerin ajansı adam. Herkesin ama adam ilk onu kuran herif. Yani bir odasına giriyorsun, yani bütün ünlülerle fotoğrafı var adamın yani ve şey onlara imza yani mesela Tom Cruise'un ilk filminin imzasını, anlaşmasını yapmış. O adam bizim yatırımcımızdı. Orada da çünkü şey vardı yani tesadüfen herkesin bildiği, çözülmesine inandığı bir problemi çözüyorduk biz aslında orada. Ve uygulama yapmıştık. Ee, ve o uygulamada da biz gerçekten bir startup olarak, ufak bir startup olarak neredeyse bütün Hollywood stüdyolarıyla çalıştık.